Değerli üreticiler merhabalar. Sizlere bugün Çarşamba'nın Beylerce mahallesinden sesleniyoruz. Yanımızda üreticimiz Yaşar Bey var. Yaşar abinin şu anda bir değişiklik yaptık. Bugün atılmayan yerden başladık çekimlerimize. Atılmayan yerle atılan yeri kıyaslaması için yanına geldik. Hatta şu anda atılan yerinde hasatını yapıyorsun.
Evet.
Az sonra da oraya geçeceğiz. İnşallah oradan da görüntüler vereceğiz. Sen bize Potak Fertil'i kullandığın yerle kullanmadığın yerin arasındaki farkı bir söyler misin?
Fark daha canlı kullandığımız yer, kullanmadığımız yerler gördüğünüz gibi şu,
Arkadaşımızdan da rica edelim dalların görüntüsünü, hatta bahçenin genelini uzunlamasına ve arka tarafı da alabilirsen.
evet.
Yaprakların dışında iriliktir, tane sayısıdır, çotanak sayısıdır. Bunlar hakkında neler söyleyebilirsin?
Ya farkı güzel yani. Şimdi ne diyeyim? Bak gördüğünüz gibi bu yanlış şey yap. Abi orada şunu gösterirsen daha iyi şey yaparsın.
Hı hı.
Bak farkı bu.
Burada fındık çıktı mı Yaşar abi?
Fındık yok. Fındık çıkmadı burada.
Burada fındık çıkmadı değil mi?
Burada fındık çıkmadı.
Dallarda püsküller nasıl? Yani canlı bir dal bulursak inşallah püskülleri gösterebileceğimiz var mı püskül?
Canlı
Heh, şurada. Şunu çekebilirsek. Mesela bulabildiğimiz numunelik püsküllerden bir tanesi. Hiç buranın fındığının iriliğiyle şunu da gösterebilirsek. Ben biraz topladım dökülenlerden. Fındığın iriliği bu. Burayla diğer tarafı kıyasladığımız zaman irilik anlamında ne söyleyebilirsin Yaşar abi?
İrilik bu şey olaraktan da mesela yomra fındığı olduğu için öbür taraf daha şeydir yani, daha iyidir.
Diğer tarafta yomra nasıl?
Var. Yomra var öbür tarafta.
Tamam, o tarafa gittiğimiz zaman da yomradan bir toplayalım, bakalım, kıyaslamasını yapalım.
Tamam.
Oradaki püskül sayısı, yaprakların rengi, yaprak boyutu, onları bir değerlendirelim. Burada hani buradaki fındık miktarıyla kıyaslarsak diyeceğim ama burada fındık zaten yok.
Burada fındık yok. Fındık şey yaparsan öbür tarafa bakacağız.
Fındık yok. Öbür tarafa bakalım. Evet değerli üreticiler, şimdi de atılan kısma geçtik. Yaşar abimizin bahçesinde genel anlamda bir sıkıntı var zaten. Hani zararlarla karşı bir mücadele yapması gerekiyor.
Evet.
Zaten az önce de kendisiyle konuştuk. Bu atılan yeri bir arkadaşımızdan rica edelim. Görüntülerini, ocak görüntülerini, yaprak görüntülerini bir alalım. Sonrasında da püsküller ne durumda Yaşar abi?
Bunlarda püskül var.
Var mı?
Var.
Bir gösterebilirsek. Bak mesela şurada. Sıkıntılı olmasına rağmen her tarafta şurada, bak buralara, şurada, rastgele şurada.
Bak. Püskül.
Yani önümüz senenin hazırlığı da yapılmaya başlanmış potak fertil atılan yerlerde.
Farkı çok net bir şekilde görebiliyoruz. Herhangi bir dalı çektiğimiz zaman bunları görebiliyoruz. Bir de bu elimdeki fındıklar palazdı.
Evet, palaz.
Bu da palaz, bu da palaz.
Bu da palaz. Bu gübreli palaz, bu gübresiz palaz.
Atılan nasıl? Az önce bir şey söyledin.
<laughs> Bu analara, bu çocuklara.
<laughs>
<laughs>
Çok bariz gözle görülür bir fark var. Nereden baksanız yarı yarıya.
Yarı yarıya. Yarıdan da fazla.
Yarıdan da fazladır ama biz yarı yarıya diyelim, yine çok öldürmeyelim arasındaki farkı.
Evet.
Sen ne diyorsun şimdi?
Dememe bir şey demeye gerek yok.
Yaşar abi.
Belli, fındıklardan belli.
Belli değil mi?
Bu anası, bunlar anası dedim ya.
Şimdi Yaşar abimiz ayrı hasat yapacağını söyledi ama aslında ayrı hasat yapmaya da çok ihtiyaç kalmamış yani.
Yok, kalmadı, evet.
Çok net bir şekilde aslında fark belli ama biz yine de rakamları senden istiyoruz. Bu ne kadar geldi atılan yerdeki, atılmayan yerdeki ne kadar geldi? Bir kilogram karşılaştırması yapalım.
Yapsam bile ne olacak? Bunda 100 kilo olsa 200 kilo bu olur. 100'e 200 yapar. Doğru.
Bence de.
He?
Bence de.
Öyle böyle şeye göre öyle gösteriyor.
Öyle görünüyor. Sen şu görüntüden memnunsun.
Evet, memnun olsun.
İnşallah diğer zararlarla mücadeleni de yaptıktan sonra çok daha güzel bir bahçe olacak. Bir de Potak Fertil ile birlikte üreticimiz yazlık gübre olarak 21 gübre, şeker gübre kullanmış. Onu da dipnot olarak belirtelim. Çünkü ne atarsanız atın yanına muhakkak potak fertil atın diyoruz. Potak fertil yazlık gübrenizin yanına ilave edilecek bir gübre olarak belirtelim. Yaşar abi bahçeni açtın, evini açtın. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Hadi, sağ olun.
Daha iyi hasatlarda.
Ayağınıza sağlık.
Potak fertil atan verimine verim katar.